Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda insanların alakasız yerlerde tesadüfen buldukları hazineleri araştırdık. Ne kadar şanslı olduklarını görünce bazılarını çok kıskanabilirsiniz. Ülkemizde de yayınlanan Depo Savaşları adındaki televizyon programında bulunan servetle başlıyoruz. Programda sahibi olmayan kiralık depolar açık artırmaya çıkarılıyor. Katılımcılar depoda ne olduğunu bilmeden teklif verip içindekileri satın alıyor. Genelde de içinden çok değerli olmayan eşyalar çıkıyor. Ancak programın bir bölümünde yarışmacılardan birinin bin yüz dolar vererek aldığı depodan korsan hazinesi çıktı. on altıncı yüzyıldan kalma yüzlerce altın sikkenin değeri yaklaşık beş yüz bin dolar. Yani bizim paramızla bir nokta altı milyon liraydı. Bit pazarı hazine bulmak için en uygun yer olsa gerek. Buralarda eski ve çoğu zaman da değersiz eşyalar satılıyor. Ancak bit pazarında bazen değeri sonradan anlaşılan parçalar da bulunabiliyor. Mesela bu belge bin yedi yüz yetmiş altıda imzalanan Amerika Birleşik Devletleri Bağımsızlık Bildirgesi'nin orijinal kopyalarından biri. Bunlardan sadece yirmi dört adet var ve çoğu da zaman içerisinde kaybolmuş. Bu gördüğünüz belge ise bir bit pazarından sadece dört dolara satın alındı. Gerçek olduğu ortaya çıkınca iki buçuk milyon dolara satıldı. Daha sonra tekrar satışa çıkarıldı. Bu kez de sekiz milyon dolara alıcı buldu. İngiltere'deki bir arpa tarlasında bulunan Roma hazinesiyle devam ediyoruz. Tarlanın sahibi kuzenine yeni aldığı metal dedektörünü kullanmayı öğretiyordu. Bu sırada cihaz birden sinyal verdi. Dedektörün gösterdiği noktayı kazdıklarında Romalılardan kalma dokuz bin beş yüz gümüş sikke buldular. Bunu yaşadıkları şehrin müzesine satıp karşılığında beş yüz bin dolar aldılar. Amerika'nın Cleveland şehrinde bir müteahhit restore ettiği evin duvarlarını yıkarken binlerce dolar buldu. Paralar otuzlu yıllarda yaşanan ekonomik buhran döneminden kalmaydı. Paraları duvara geçmişte evin sahibi olan bir iş adamının sakladığı ortaya çıktı. Paraların banknot değeri toplamda yüz seksen iki bin dolardı. Ancak koleksiyon değeri olduğundan yarım milyon dolara satıldılar. Alman bir üniversite öğrencisi bu koltuğu ikinci el mağazasından beş yüz liraya aldı. Eve götürüp bir süre kullandıktan sonra içine saklanmış eski bir yağlı boya tablo buldu. Resim Carlo Saraceni adındaki bir Rönesans ressama ait çıktı. Değerinin bizim paramızla yüz bin lira olduğu anlaşıldı. Amerikalı bir koleksiyoner eski bir evde işine yarayabilecek eşyalar ararken duvarda bir delik gördü. Evin sahibinin kızına deliğin ne olduğunu sordu. Kadın küçükken oraya para atıldığını hatırladığını söyledi. Adam izin alıp duvarı kırınca içinden yaklaşık iki yüz bin dolar çıktı. Bu da Türk parasıyla yedi yüz bin lira ediyor. Para tabii ki ev sahibinin oldu. Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde yaşayan bir çift yeni aldıkları evin bahçesinde köpekleriyle oynuyordu. Toprağa gömülü bir teneke kutu buldular. Kutuyu açtıklarında içinden bir sürü eski altın para çıktı. on dokuzuncu yüzyılın sonlarından kalan hazinenin toplam değerinin on bir milyon dolar olduğu ortaya çıktı.